Rusça Öğreniyorum YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfatların D halinde almış olduğu ekleri göreceğiz. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup zili tüm olarak işaretlerseniz yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen D halindeki sıfat, işaret ve iyelik zamirlerinin son eklerini anlatmaya başlıyorum. Tekil eril ve tekil orta cins isimlere bağlı olan sıfat, işaret ve iyelik zamirleri D halinde şu şekilde ekler alır. Eğer gövdesi sert ünsüz G, K, H veya vurgu altındaki J, Ş, Ç, Ş harfleriyle bitiyorsa om, eğer gövdesi ünlü harfle bitiyor ise yom, eğer gövdesi yumuşak ünsüz veya vurgu altında olmayan J, Ş, Ç, Ş harfleriyle bitiyorsa yem eklerini alır. Örneğin красивый, красивое, красиво, русский, русское, русском, хороший, хорошие, хорошие. Bu şekilde yalın haldeki sıfatlar D halindeki sıfatlara dönüşür. Şimdi devam ediyoruz. Tekil dişil cins isimlere bağlı olan sıfat, işaret ve iyelik zamirleri D halinde eğer gövdesi sert ünsüz G, K, H veya vurgu altında olan J, Ş, Ç, Ş harfleriyle bitiyorsa oy, eğer gövdesi ünlü harfle, yumuşak ünsüzle veya vurgu altında olmayan J, Ş, Ç, Ş harfleriyle bitiyorsa Y eklerini alır. Örneğin красивая, красивой, русская, русской, хорошая, хорошей. Çoğul isimlere bağlı olan sıfat, işaret ve iyelik zamirleri D halinde eğer gövdesi sert ünsüzle bitiyorsa ıh, ünlü harflerden sonra veya gövdesi yumuşak ünsüz ya da G, K, H, J, Ş, Ş, Ş harfleriyle biten durumlarda ise ih ekini alırlar. Örneğin красивые, красивых, русские, русских, хорошие, хороших şeklinde örnekleri çoğaltabiliriz. Ayrıca T fissi zamirleri T fisiyeh biçimine sahiptirler. Yivo, yiyo, ih iyelik zamirleri ise hiçbir şekilde değişmezler. Örneklerimizi çoğalttığımız videomuz yayında olacak arkadaşlar. Bu yüzden abone olup zili tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir videomuzda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.